Buna çalışmamız lazım. Gel kusura bakma Sefo. Hayrettin abi ben onu sevdirebilirim. Bunlar çalsın ben söylüyorum. Sen <laughs> sen vokal mi olmak istiyorsun? Yok ben şarkı okuyacağım. Bu, bu baştan gelmesi lazım. <laughs> Ya bu sefer adamı sürekli çağıracak mıyız? Adam olur konuğumuz bizim. İzan ben, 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 Ferdi'yi anladım solist. Seni anladım ok çalıyorsun. Ben bu diye Adem sen ne yapıyorsun? Ben kutu kovasıyla çalarım abi. Bir seni solo duyabilir miyiz abi? Tabii ki. Oha nasıl çalıyorsun abi? Yetenek abi. Adem nasıl yapıyorsun ne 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 Harbiden ben de şok oldum. Öğrendim <laughs> yani. Bak şöyle yapalım. Şaka yaptığımız zaman aramızda bir evet. şey belirleyin. Mesela tamam. bir şaka yaptık. Sefo bana bir şaka şarkı... yaptı. Ya ben işte, ne, ne de yapacaksın? Isabella. Şarkı yok, şarkı yok. <laughs> ya mesela çok güzel bir şaka geldi ardından. Radadan. Radadan. Şöyle. Pa Yok. Radadan. <laughs> Radadan. Yok. <laughs> Nenenen. Ne. Bak. <laughs> Nenenen. Ne. <laughs> ne, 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 ne. O da kutu kolayla yapmaya çalışıyor. <laughs> Aynı anda. Nenenen. <laughs> Isabella. Bı bı bı. Kötü bir şaka oldu. Kötü bir şaka oldu. İsabella seninle mezara ben Isabel bilmem mi? Zor günlerim geçiyor yoktunum yanımda. Tonu nasıl yakalıyorsun abi? Ee, i̇stediğim an oluyor abi. Peki çaldığın başka bir eşya var mı? Öyle deyince hırsızlık gibi oluyor. Pardon. Sodaya mesela üfleyerek bir şey yapamaz mısın abi? Bence sen... Benim yetenek bu abi. Mesela başka o markanın mi olmuyor mu yani? Olur. Fanta olur, Sprite olur. Neyse. Sefocuğum nasılsın? İyiyim abi. Şimdi arkadaşlar bir sohbet edeceğiz. Siz araya girersiniz bir şeyler olduğu zaman. Mesela şakanın peşine nenenin. Ezabel. Tamam şimdi değil ama. Hoş geldin. Ne Hoş yapıyorsun? Hoş bulduk abi. İyiyim sağ olun. Çok şüksün. teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim bu arada. Bana böyle bir e, hediye diyeyim. diyeyim. alacağım geri alacağım. Onu. <gülüyor> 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 Çok beğendi herkes. Ben de beğendim. Güzelim yakıştı harbiden. Vallahi bu bedenlerimiz de uyuyor. O yüzden hiçbir sıkıntı uyuyor, yok. Uyuyor uyuyor. Çok güzel Ben sana olur. her bölüm gönderebilirim. Ne diyorsun ya? Var evde ya hazır. bu böyle bir temiz kalpli bir adam ya. Vallahi bak. Eyvallah. Bizim programımızın daimi bir konuğu var. Onu çağırmak istiyorum. Daimi konuk. Onlardan daha daimi. Onlar haftaya gider, yok onlar. Gelebilir miyim? Her hafta gelmek mi istiyorsun? Evet. Konuşalım bunu. Tamam, konuşuruz. Bunu bir konuşalım, tamam. tamam. Programımızın daimi konuğu, yürüyenlerin şahı. Böyle bir yürüyen görmemişsindir. Her türlü yürüyor. Avukat Erkan Yalçın geliyor. Gelsin Allah'ım. Allah'ım. Orkestral. İzabel izabel İzabella. İzabella şey yapsanız da başka bir şey yok ya, adam. ya. Geliyor, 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 gel, gel, bu kadar öde, gede, gel, gel,